Şii Sünni ayrımı nasıl ortaya çıkmıştır? Müslümanlar mezhepçilik hastalığından nasıl kurtulur?
Şii Sünni ayrımının kökeni siyasidir. Sahabe arasındaki ilk siyasi tartışmalar bu ayrışmanın ilk nüvesini atmıştır. Şiilik, Hazreti Ali ve evladının siyasal hak savunusu üzerinden kan bağını kutsamıştır. Önce parti, sonra mezhep, sonra akide ve dine dönüşmüştür. İmamet ve Mehdiyet mitolojisi ile bir kendine özel akide inşa etmiştir Şiilik. Sünniliğe gelince, Sünnilik de Şiiliğin geçtiği aşamalardan geçmiş, Şiiliği taklit etmiştir. Birbirinin kötü taraflarını almışlardır. Abbasiler Emevi Arapçılığını ve rivayetçiliğini miras almışlar. Bu mirasın üzerine yıktıkla, birlikte yıktıkları Emevilerin Şia'dan ayrışmak için ki Emevileri yıkarken Şia ile Abbasiler ittifak yapmışlardı. İttifakla Emevileri yıktılar fakat daha sonra Abbasiler müttefikleri olan Şia'yı devre dışı bırakmak için Ali evladını ve onların sevenlerini, onların hizbini devre dışı bırakmak için bir Abbasi ideolojisi kurma ihtiyacı hissetmişlerdir. İşte bunun üzerine Emevilerden miras aldıkları taklitçi rivayetçiliği bir ideolojiye dönüştürmüşlerdir. Önce hizip, sonra mezhep, sonra akide ve din olmuştur Sünnilik. Abbasi Sünniliği. Ve maalesef Abbasi Sünniliği güya Sünniliğin ana akımlarından birinin kurucusu ilan edilen Büyük İmam Ebu Hanife'nin de katilidir. Ebu Hanife'yi hapsedip yetmiş yaşında her gün yüz sopa atıp daha sonra da zehirleyerek öldüren Abbasi halifesi Ebu Cafer Mansur. Yani bugünden göründüğü gibi değildir. Bizde din hurafelerin üzerine, tarih yalanların üzerine bina edilir. Yani din biriktirilmiş hurafelerden, tarihimiz ise biriktirilmiş yalanlardan oluşur. Onun için bunların baştan itibaren yeniden öğrenilmesi elzemdir.
İsrailiyat ve Mesihiyata dayalı rivayet, çoğunluk yani cemaat, ehli sünnet bir de cemaati var. Vel cemaat. Çoğunluk kuralına dayalı gücü kutsayan hilafet ve Kur'an'a paralel din ilan edilerek sünnetullah yerine ikame edilen geleneksel sünnet, gelenek sünnet mitolojisi sonradan buna Hint dinlerini tasavvuf adı altında da eklemişlerdir. İşte Sünnilik bütün bunların koalisyonudur. Yani Emevilerden alınan rivayet dini, ondan sonra çoğunluk putu, ehli sünnet vel cemaat adıyla, ki Kur'an çoğunluğu hiçbir yerde övmez, her yerde yerer. Çoğunluğu övdüğü bir şey yoktur Kur'an'da. Ve üçüncüsü de buna yine e, ilave edilen sünnet adı altında paralel bir Kur'an. Dolayısıyla Allah Resulü ile alakası yok bu sünnetin. Allah Resulü'nün sünneti Kur'an'ı iki ayak üzerine kaldırmaktı. Kur'an'dı onun sünneti. Evet. Dolayısıyla Şii Sünni ayrışması şu anda bin iki yüz yıllık bir kan ve kin davası, din davası kılığında pazarlanmaktadır. Yani özetle budur. Nasıl kurtuluruz? Sorunuzun ikincisi buydu. Herkesin seveceği yalan cevap var bende. O da şu: ümmetin vahdetiyle. Bu sahte bir cevaptır. Herkes sever bu cevabı fakat bu cevap yalandır. Ümmet yok ki vahdeti olsun. Peki sorunun parçası olanların sevmeyeceği doğru cevap nedir? Bu cevabın üç ayağı var. Bir, Allah'ın bizim için seçtiği İslam isimlendirmesine razı olursak kurtuluruz. Huve semmâkumul müslimin. O sizi Müslüman olarak isimlendirdi diyor Kur'an. Biz kendimizi mezhebimizle değil de İslam ile isimlendirmeye razı olmak şartıyla. Bu bir. İkincisi, indirilen dinle uydurulan dini vahiy ile kültürü ayırıp dini aslına döndürüp kaynağı birleyerek kurtuluruz. İkinci şartı da bu. Üç, fıtrata, ahlaka, akla, bilince, iradeye, vicdana, merhamete, ilme, öz eleştiriye, hayata, doğaya ve insanlığa yeniden dönüp bunlarla barışarak kurtuluruz.